Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. Sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa 118, 119, 120, 121 ve 122. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz 4. ünite değerlendirme cevapları. Aşağıdaki cümlelerde verilen bilgiler doğru ise de, yanlış ise Y harfini kutucuk içerisine yazınız. Atomun çekirdeğinde proton ve elektron bulunur. Yanlış. Üzümlü kek modelini bulan bilim insanı John Dalton'dur. Yanlış. Bileşikler formülle gösterilir. Doğru. Ev yapımı limonata heterojen karışımdır. Doğru. Karışımlar formülle gösterilir. Yanlış. Çözeltiyi karıştırmak çözünen maddenin çözünme hızını arttırır. Doğru. Ayran ve süt heterojen karışımdır. Doğru. Bileşikler istenilen oranda bir araya gelirken karışımlar belli oranda bir araya gelirler. Yanlış. Aşağıdaki cümleleri bu cümlelere karşılık gelen terimlerle eşleştiriniz. Çözünme hızına etki eden faktörlerden biridir sıcaklık. Geri dönüştürülemeyen maddelerden biridir yemek artıkları. Çözeltiyi oluşturan elemanlardan madde miktarı az olandır çözünen. Bileşiklerin gösterilme şeklidir formül. Elementlerin gösterilme şeklidir sembol. Aşağıdaki cümlelerde verilen noktalı yerleri kutucuklardaki sözcüklerden uygun olanı ile tamamlayınız. Elementler molekül yapılı olabilir. Atomun kimliğini belirleyen temel tanecik proton. Tuzlu suyu ayırmak için kullanılan yöntem buharlaştırma. Kullanım dışı kalan maddelerin tekrar ham madde olarak imalat sürecine kazandırılmasına geri dönüşüm adı verilir. Gazlı içeceklerde yangın söndürme tüplerinde bulunan ve formülü CO2 olan bileşiğin adı karbondioksit. Aşağıda verilen çengel bulmacayı çözüp anahtar sözcüğü bulunuz. Sarman ve buğday karışımını ayırmak için kullanılan yöntem yüzdürme yöntemi. Bir maddenin bütün kimyasal özelliklerine sahip en küçük parçacık atom. Çözelti içerisinde madde miktarı fazla olan maddedir doygun çözelti. Her yerinde aynı özelliği göstermeyen karışımdır heterojen. Elementlerin gösterilme şekli sembol. Atomların gruplar halinde birbirine bağlanmasıyla oluşan parçacıktır element. Atık maddelerin imalat sürecine tekrar kazandırılmasıdır geri dönüşüm. Fiziksel yollarla kendisinden başka maddelere ayrışmayan maddelerdir element. Homojen karışımın diğer adıdır çözelti.
Bileşiklerin gösterilme şeklidir. Formül. Her yerinde aynı özelliği gösteren karışımdır. Homojen. Tuzun suda homojen olarak görülmeyecek şekilde dağılmasıdır. Çözelti. Petrolden yöntemiyle benzin oluşturulmuştur. Damıtma. Atomik ve moleküler yapılı olmak üzere iki çeşit olan saf maddedir. Bileşik. Çözelti içerisinde madde miktarı az olan maddedir. Seyreltik çözelti. En az iki çeşit atomdan oluşan saf maddedir. Element. Salça yapımında kullanılan ayırma yöntemidir. Buharlaşma. Anahtar sözcük fen bilimleri. Demokritus atom ile ilgili düşüncelerinizi yazınız. Her şey fiziksel olarak ancak geometrik olarak bölünemez olan atomlardan meydana gelir. Atomlar arasında boşluk vardır. Atomlar yok edilemez. Atomlar her zaman hareket halindedir. Sonsuz sayıda ve şekil ve boyut olarak farklılık gösteren atom türleri vardır. John Dalton atom ile düşüncelerinizi yazınız. Elementler atom adı verilen son derece küçük bölünemeyen taneciklerden meydana gelir. Belirli bir elementin tüm atomları birbirinin aynısıdır. Yani boyları eşit, aynı kütleye sahip ve kimyasal özellikleri aynıdır. Ancak bir elementin atomları diğer bütün elementlerin atomlarından, bileşikler birden çok elementin atomlarının bir araya gelmesiyle herhangi bir bileşiğe baktığımız zaman iki elementin atom sayıları arasında basit ve tam sayılarla ifade edilebilen bir oran vardır ki bu sabit oranlar kanunudur. Kimyasal tepkimeler sadece atomların birbirinden ayrılması, birbiriyle birleşmesi veya yeniden düzenlenmesinden ibarettir. Bu oluşan tepkimeler atomların yok olmasına ya da oluşmasına yol açmaz. Bu da kütle koruma kanunudur. John Joseph Thomson atom ile ilgili düşünceler. Atom artı yüklü maddelerden meydana gelir. Elektronlar bu artı madde içinde gömülüdür ve hareket edemezler. Elektronların kütleleri çok küçüktür. Bu sebepten dolayı atom tüm kütlesini artı yüklü madde meydana getirir. Atom küre şeklindedir. Niels Bohr atom ile ilgili düşüncelerinizi yazınız. Bir atomdaki elektronlar çekirdekten belli bir uzaklıktaki yörüngede hareket ederler. Her kararlı hali sabit bir enerjisi bulunur. Herhangi bir kararlı enerji seviyesinde elektron dairesel bir yörüngede hareket etmektedir.
Bu yörüngelere enerji düzeyleri veya kabukları denmektedir. Elektron kararlı hallerden birinde bulunduğu zaman atom ışık yayınlamaz. Ancak yüksek enerji düzeyinden daha düşük enerji düzeyine geçtiği zaman seviyeler arasındaki enerji farkına eşit bir ışık kuantı yayınlar. Ernest Rutherford atom ile ilgili düşünceler. Atomda büyük boşluklar bulunmaktadır. Işınların küçük bir kısmının kırıldığı ve çok küçük bir kısmının yansıdığı görülmüştür. Atom kütlesinin çoğu çekirdekte toplandığı ifade etmiştir. Atomda pozitif yüklü tercihler kadar elektron çekirdeğin etrafında bulunur ve atom hacminin büyük bir bölümü elektronları kaplar. Yukarıda verilenlerden hangileri elementtir? 1, 3, 5, 8. Yukarıda verilenlerden hangileri bileşiktir? 2, 4, 6, 7. Yukarıda verilenlerden hangileri formüldür? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yukarıda verilenlerden hangileri semboldür? 1, 8. Aşağıda tabloda verilen bileşiklerin formüllerine bakarak uygun bir şekilde tabloyu doldurunuz. NH3 içerdiği elementler NH, atom sayısı 4, CHO, atom sayısı 24, CH4, CH5, SO2, SO3, C3H8, CH11, Al2O3, AlO5, MgOH2, MgOH5, CO2, CO3. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. 1B, 2A, 3D, 4C, 5A, 6B, 7D, 8C. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.